Zamanımızı aldı. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi dünya tarihinde, Türkiye tarihinde bir ilki yaptı. Seçimle genel başkan değiştirdi. Bu her partide göremeyiz bunu. Tabii bunun da bir süreçleri vardır. Sonuçta 1300'e yakın kurultay delegesi genel başkanlığını seçtiler. Değişim dönüşüm yaşadı. Genel merkezin tamamı değişti. Yeni bir yönetim başa geçti. Kurultay bittikten sonraki sabah Sayın Genel Başkan'la Özgür Özel'le bir araya geldik. 81 haritamızı belirledik. Beraberiz, birlikteyiz. Kurultay bitti. Bir aile olduğumuzu, herkesin fotoğrafını gösterdik. Yeni süreci yapacaktık. Yerel seçimlerden önce yapacaktık. Tahminen 12. ayın 15'ine doğru, işte bu ayın 15'ine doğru yapacaktık. Onu da erteledik. Olacak. Biz belediye başkanlıklarımızda, büyük şehirlerde, özellikle büyük önemli bulduğumuz şehirlerde ön seçimlerden seçeceğiz. Delege seçecek. Yine delegeye gideceğiz, üyeye gideceğiz. Onlar belirleyecekler. Anketler yapacağız bu arada ki yapıyorlar şu an. İstanbul'da 2-3 yerimiz belli. İstanbul'da bir Sayın Ekrem İmamoğlu'yla çıkacağız. Ankara'da Mansur Yavaş'tan devam edeceğiz. Aydın'da Topuklu Efe dediğimiz bir bayan hanımefendi var. Onunla çıkacağız. Özlem Çerçioğlu'yla çıkacağız. Ha ittifakların durumu ne olur, nasıl gelişir onu bilemeyiz. O merkezlerin genel merkez düzeyinde konuşulan şeyler. Süreçler böyle. Biz Hakkari'yi boş bıraktığımızı biliyoruz. Sorunların olduğunu biliyoruz. Bize sorunlar geliyor. Bunu bugün ben özellikle arkadaşlarımla paylaşacağım. Bir öğrenci yurduyla, yurtlarla ilgili bir sorunumuz var. Özellikle onu belirteyim. Sorunlarımız var. Bugün Sağlık Müdürlüğü'nün yurtlara dolaşılmasını öneriyorum kendilerine. Yurtlara dolaşsınlar. Burada devam eden, Gupse'de devam eden inşaatlara niye taşınmıyor kimse? Oradaki durum nedir? Burada Sayın Valimize de bir istirhamım olacak. Sayın Vali dolaşırken lütfen il başkanlarını mevcut iktidar il başkanı yanında dolaştırıp, ha seçim sürecidir, kendisini şey yapıyor ama kendisinin de burada devletin valisinin olduğunu bir daha hatırlatmak istiyorum. Özellikle orada şey yaparken, çünkü biz Sayın Valimizden çok şey bekliyoruz. Kütahya'da sorduk. Uşak'a da sorduk. Çok güzel hizmetleri olmuş. Bizim için bir umuttu. Tabii bu süreçte 3 ay beklemek gerekiyordu. Ama maalesef ki basında her gördüğümüzde mevcut iktidar partisinin il başkanıyla beraber dolaşması bize de sıkıntı yaratıyor.
Ki halkın rahatsızlığı, ortak rahatsızlığı.
Halkın rahatsızlığı var bu konuyla ilgili. Kendisi şey yaparsa daha iyi olur. 2019'da yaşanan yerel seçimlerle ilgili de böyle bir sorunumuz var. Yerel seçimlerde oy taşıması oldu. Bunu hepimiz biliyoruz. İlçelerde, beldelerde oy taşıması oldu. Bunun bu sefer özellikle altını çiziyoruz, takipçisiyiz. Bunu genel merkezlerimize bildireceğiz. Ulusal basınlarımız, yerel basınlarımızla paylaşacağız. Biz bunun takipçisi olacağız. Herkes şeffaf bir şekilde bir seçime gireceğiz. Halkın takdiri hangi yönde gelişirse gelişsin başımızın üstünde yeri var.
İktidarların tabii bir iktidar havası vardı. İktidar havası vardı. 2023 genel seçimlerinde istediğimiz sonucu alamadık. Son 10 günde bazı şeyler değişti. Bu hepinizin malumu. Değişti. İktidara gelemedik. Tabii iktidarların alternatifleri her zaman muhalefetlerdir. Demek ki biz bu 2028'e kadar ki 2028 mi olur, 26 mı olur, 20 bilmiyoruz süreçte nasıl işleyecek. İyi ki de almamışız bu ekonomik krizdeki ülkeyi devralmamışız. Ben şahsen bunu diyorum.
Selamun aleyküm.
Yani seçim kaybettik diye dağılan bir parti değiliz. Sonuçta Cumhuriyeti kurmuş. Cumhuriyeti kuran parti.
Selamun aleyküm.
Yüzyıllık bir parti. Bazen bu şekilde değerlendireceğiz arkadaşlar. Çünkü günübirlik mesela Sayın Özbey'e örnek vereceğim. 2023 seçimlerinde de kendisi bizde aday adaydı. Bugün de burada yanımızda, biz kendisine o yönde teşekkür ediyoruz. Emek budur. Emek kazanıyor. Daha önce ben kendimi söyleyeyim. 2019-18'de milletvekili adayı olduğumda belki 5.000 lira aldım. Çünkü CHP tarihinde bir ilkti. Ondan sonra 2023 vefadan dolayı 9 tane rakibim vardı. Ona rağmen vefa ön plandaydı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde vefa var. Beni kalktılar Güney milletvekili adayı yaptılar. Ve bunu 10-11 bin oyla biz taçlandırdık. Başardık. Bizde vefa var. Bugün de Sayın Özbey'in biz aday adaylık başvurusunu alıyoruz. Kendisiyle çalışacağız. Kardeşlik duyguları içerisinde. Hakkari için neler yapabiliriz? Bunu konuşacağız. Projelerle çıkacağız. Sayın Özbek'le Genel Başkanımız Özgür Özel'i de ziyaret edeceğiz. Ekrem İmamoğlu'nun bilgilerinden de biz yararlanacağız. Mansur Bey'le de görüşeceğiz. Bu süreçte Hakkari için ne yapabiliriz? Yanına alacağı arkadaşlarımızla da bir mozaik yapı oluşturacağız. Sonuçta hepimiz bu Hakkari'deyiz. Bu havayı teneffüs ediyoruz. Hepimiz beraberiz, kardeşiz. A şahsı, B şahsı, A aşireti, B aşireti değil. Hepimiz buradayız, kardeşiz beraber. El atacağız memleketimize çünkü bizim başka memleketimiz yok. Biz memleketimize hizmet için buradayız. Hizmetten en iyisini yapacağız inşallah, hep beraber yapacağız. İstedik arkadaşlardan. Aday adaylık başvurusu yapan insanlardan biz maddi olarak bir şey talep etmiyoruz. Mühendis arkadaşlarımızı da bekliyoruz, mimar arkadaşlarımızı da bekliyoruz. Bunu genel merkezimize sunacağız. Yerelden sorumlu genel başkan yardımcılarımızla görüşüyoruz. Genel başkanımıza götüreceğiz. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinin takdiri hangi yönde gerekirse başımızın üstünde yeri var. Diyeceğim şunlar bunlar arkadaşlar. Bir şehir, üç belde seçime gireceğiz. Her tarafta adayımızı göstereceğiz biz. Bunu özellikle altını çizeyim. Bu diyeceğim buna şimdilik arkadaşlar.
Partisi'nin kıymetli il başkanının şahsımla ilgili söylemler için ona çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bizi böyle sıcak karşılayan Cumhuriyet Halk Partisi ailesine de ben şükranlarımı sunuyorum. Kadim kentin asil insanları, kıymetli hemşerilerim. 31 Mart 2024 yılında yapılacak olan mahalli idareler yerel seçimi için Hakkari'den Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan aday adaylığı için burada bulunmaktayım.
Bugüne kadar ana babamızdan alacağımız hayır duaları, aldığımız hayır duaları aileme ve vatandaşlarıma yararlı bir birey olmak için çok büyük çabalar sarf ettim. 23 yıldır İl Tarım Müdürlüğü'nde değişik kademelerde, farklı görevlerde çok büyük hizmetlere imzalar attık. Hakkari'de il ve ilçelere bağlı bütün köylere, bütün mezralara, bütün tamamını hepsine gittim. O insanların gönüllerine dokundum. On binlerce insanı tanıma, binlerce insana hizmet etme olanağını Yaradan bana nasip etti. O insanların yüreğine dokunmak ve onların hayır dualarını almak için çok büyük çabalar sarf ettim. Bu çalışmaları yaparken bu hizmetlerin başarıya ulaşmasında gerçek şu ki yanımda sahayı bilen, liyakat ve ehliyet sahibi insanlarla bu başarıya ulaşabildik. Ama bu çalışmalar içerisinde insanların siyasi aidiyetleri ve ailevi aidiyetlerini hiçbir zaman önemsemedim. Yaradılanı yaradandan ötürü sevdiğim için. Farklılıklar hep bizim için güzelliklere sebebiyet vermişti. Gecemizi gündüzümüze kattık. Bu kadar tecrübe ve çalışmalar içerisinde insanların gönüllerine dokunmuşluk ve 23 yıllık bir bürokrasi deneyimi, aldığımız akademik tecrübe, sahayı iyi biliyor olmamız ve burasının nasıl bir projeyle, nasıl projelerle kalkınabileceği gerçekliğini istişareler ve plan projelerle hayata geçirebildik. Bakınız, insanın hayali olmadı mı anlatacağı hikaye de olmaz. Bizim Hakkari'ye mecburiyetlerimiz var. Bir vefa borcumuz var. Ama dedik ki güçlüden yana değil haklıdan yana olalım. Biz liyakatli kadrolarla, ehil insanlarla Hakkari'yi farklı bir pozisyona, farklı bir belediyeciliğe evrilebileceğini de yürekten inandığım için şu an 100 yıllık bir partinin çatısı altında bu göreve talip olduk. Şu an aday adaylığı başvurumuzu yapıyoruz. Allah nasip eder de başvurumuz adaylıkla neticelendiği vakit o zaman Hakkari'nin bütün değerlerini liyakatli ve ehil insanları kadrolarla sizlerin karşısına çıkmayı da düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle 31 Mart yerel seçimlerinin ülkemize, ilimize ve halkımıza hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şöyle şunu yapalım.
Başkan Cüneyt Bey.
Hasan bir fotoğraf alalım mı?
Tabii kardeşim.